Efendim biz sivil görevli ekipler olarak yol güzergahlarımızda, bölge trafiğe bağlı yol güzergahlarında radar kontrolünü yürütüyoruz.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Efendim bunlar genellikle elektronik sinyalli çalışan radar cihazlarıdır. Burada gördüğünüz gibi 3 gözlü elektronik tüplü numaratörler vardır.
Evet. Evet.
Burada numaratörler yazar. Biz bunu ilerideki ekibe bildirmek suretiyle suçlu vasıtayı yakalatırız.
Evet.
747 merkez 787.
Dinlemede 787.
06 Konya Samsun 151. 06 Konya Samsun 151. Mavi renkli Ford minibüs, kilometre 90.
Günde aşağı yukarı kaç vasıta yakalıyorsunuz bu şekilde?
Şimdi efendim güzergahlarımızda 4 tane vasıtamız radar kontrolüyle ilgili olarak çalışıyor. Bir vasıta takriben günde 50-60 tane suçlu yakalayabiliyor.
Fazla süratte seyreden şoförleri biz burada yakalıyoruz. 40 kilometre ileride radar ekibimiz mevcuttur. Bunlar bize süratı telsiz vasıtasıyla bildiriyorlar. Biz burada 58 zabıt tanzim edilerekten şoför arkadaşları mahkemeye sevk ediyoruz.
Fotoğrafla tespit suçlu vasıtayı biz buradaki numaratörlerle ayarlamak suretiyle suçlu vasıtayı fotoğrafa makine otomatik olarak kendisi tespit ediyor. Biz de bunu aynı deminki yöntemle diğer ekibe bildiriyoruz. Yakalanıyor. Yakalanan bu şahısların zaptının üzerine fotoğraflarıyla birlikte iliştirilmek suretiyle hakimin önüne tevdi ediliyor.
Nereden geliyordun?
İstanbul'dan geliyorum.
Kullandığın o vasıtanın cinsi ne?
Otobüs efendim.
Otobüs. Bak sen 85 kilometre süratle seyretmişsin. Meskun mahalde. Meskun mahalde kaç kilometreyle gitmen lazım?
Efendim şöyle bir durum oldu. Düzce'den telefon açtım ben buraya. Saat 2.30'da dediler buraya yetiş. Ben Kazanköy'ünde biraz 85 kilometre süratle geldim. Yalan yok. Doğru konuşuyorum.
50 kilometre süratle meskun mahalde seyretmem lazım gelirken 85 kilometre süratle seyretmişim. Hakkında zabıt tanzim ettiler. Zapta karşı bir diyeceğim var mı? Zapta karşı herhangi bir itirazım yoktur dediler.